Özvatan T V şu anda Küpelli arazisinde. Küpelli arazisi derken biz burayı görünce biz buraya Çukurova toprakları, verimli topraklar, muazzam topraklar diyoruz buralara. Burada kavunları görüyorsunuz, kavun tarlaları. Ucu bucağı belli değil. Irmak kıyına kadar giden kavun tarlaları. Hemen yan tarafında pancar tarlaları var. Gerçekten mükemmel verimli topraklar burası. Özvatan T V burayı yerinde inceliyor ve bu kavunla mükellef olan kişi Küpellili kardeşimiz Osman Ali ile kısa bir söyleşi yapacak. Tabi bu ara kavunu da kestiler, ikramlarına başladılar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ben senin ismini öğrendim. Osman Ali abi. Ben Alaaddin Atay, Özvatan T V'nin kurucusuyum.
Evet abi. Abi.
Köyünüzü gezdik, sokaklarınızı, caddelerinizi gezdik, çekim yaptık. Fakat ben buraya Küpelli'ye bu güzel topraklarını ilk defa görüyorum. Çok verimli hakikaten. Bu kavunculuk işi nereden aklınıza geldi? Bana kısaca anlatabilir misin Ali Osman abi?
Abi geçmişte dedelerimiz neyimiz ekerdi de yani gelişi güzel geleneksel olarak yemeye ekerlerdi. Ben de düşündüm şöyle, mesela kavun satılıyor topraklarımızda yok, bitmez oldu, kuruyor, hastalanıyor yani bir hastalık geldi.
Evet.
Ben bunu ancak yani daha iyi verimli tohum alarak önledim yani o öyle şeydi. Hiçbir ilaç ne fayda etmiyor. Ya dedim ta Konya'dan, Urfa'dan kavun geliyor. Urfa'dan eken kazanıyor. Nakliyeci kazanıyor. Halci kazanıyor. Halden getiriyor, bakkal kazanıyor. Ben bunu getirir de kendim eker de perakendene satarsam hepsini kârını birden yapmış olurum diye düşündüm. Ektim. Ondan sonra da çok ekmeye başladım. Toptan da satıyor. Yalnız bunu işte verimli böyle alabilmek için bunu dilinden de anlamak lazım aslında.
Zaten bütün mesele orada.
Bitki, bitki aslında insanla farkı yok yani bitkinin.
Ö evet.
Hiçbir insanla farkı yok. Bitkinin neye ihtiyacı var? Bizim de ona ihtiyacımız var. Tüm canlıların yediğini yer yani. Tüm canlılar, bitkiler, otlar çeşitli vitaminleri, mineralleri tüketir. Bizim burada topraklar alüvyonlu, Kızılırmak'ın toprağı. O yüzden verimli bir. İkincisi, ırmağın suyuyla suladığımızda ne ekersek ekek, domates, patates lezzetinden yenmiyor. Neden? Toprakta bulamadığı vitamini, minerali ırmağın suyunda buluyor. Aslında ırmağın suyu biraz çoraksı olduğundan topraklara asit yapıyor, zarar veriyor ama öbür taraftan bu mineraller ne bakımından bitkilere tadı, tuzu, her şeyi var yani. Domateslere yemeğe domates ekiyor, tuz atmadan yiyor.
Çok verimli, bir bilinçli yapmak gerekir. Tekniğine göre yapıyor. Biraz dilinden
Daha önce atalarınız şemşamer falan mı ekiyordu buraya? Ay çekirdeği.
yok, yok ya, onlar buğday arpa ekerdi de yemek için de evlek derlerdi eskiden.
Evet. Evet. Evet, birer evlek kavun karpuz ekerler.
Kavun karpuz eker yemeye ufak tefek olurdu böyle ya.
Ama şimdi bir de bu kavun karpuz gene Kayseri'de nam salmış. Küpelli'nin mi Kermeli'nin mi diye soruyorlar değil mi?
Abi küpelinin kavununu aslında bak, bunu bilinçli yaptıktan sonra buraya ırmağın suyu hep lezzet verir ama bir de adamlar kavun sararıyor, gitti diye kavun götürüyorlar. Ya taş gibi kavun. Ha, olgunlaştığını bileceğim, bunun işareti olur. Bunun şurada kulpunun karşısında bir yaprak olur. O kurudu muydu gitti sayılır kavun. Yoksa sarartısına bakıp rengine bakıp kavunun gittiği belli olmaz.
Osman Ali abi bütün özelliklerini anlattı kavunculuğun.
Vallahi kar
Irmağa hemen yakın, çok yakın. Suyu ırmaktan alıyorsun değil mi abicim?
su ırmaktan alıyor.
Kendi, size ne kadar teşekkür etsek azdır.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Gerçekten üreticisiniz. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Bunu insanların sofralarına ulaştırıyorsunuz güzel bir şekilde, lezzetli bir şekilde.
Evet.
Biz de sizinle gurur duyuyoruz. Bu araziyi de burada görmekle bir kez daha gururlanıyorum. Özvatan arazisi olduğu için, Küpelli arazisi olduğu için. Burayı boş bırakmayıp bu güzel üretimi yaptığınız için tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Diğer, diğer taraftan müşterilerin memnun olması için bak şuralarda dildim dildim attım kavunları.
Size hayırlı, evet.
Şüphelendiğim kavunları. Niye kötü çıkabilir? Müşteriye satarken ya diyoruz ki bunun içine girmiyoruz.
Allah Allah.
Olur ya. Bu da insan gibi hastane olabilir, işten bir bozukluk olabilir. Eğer aldığınız kavundan memnun olmazsanız getirmenize gerek yok diyor. Perakende satarken. Kavunum kötü çıktı deyin yeter diyor. Yerine kavun al götür diyor. <laughs> Yani garantili satıyor aslında. Müşteri memnun olsun.
Vallahi helal olsun ya. Helal olsun.
Vallahi şimdi başkası kavun karpuz götürüyor. Bizim küpelli aynı. Satmıyor Özvatan'a. iki yüz elli üç yüz kilo kavunu satamıyor geliyor. Benim oğlan götürdü geçen gün. Yani bir kabıran kavunu bitirmiş geldi. Neden? Seni diyor bekliyorlar diyor. Niye? Ben müşteriye hiçbir zaman kötü mal vermek istemem ya. Bu müşteri açısından da iyi, benim açımdan da iyi. Senede bir iki remok kavunum araya gitsin. Keser doğrar atarım. Yani yarın ırgat gelecek.
Allah gönlüne göre veriyor Osman Ali abi.
Hiç sağ ol.
Çok güzel şeyler anlattın. Ben burada videomu kapatacağım.
Vallahi.
Pancar da ekiyor mu Osman Ali abi?
Yok pancar ekmiyorum yani çok e, çoktan beri.
Bu sene kavunla mükellefsin.
Evet, pancar da ekerdim. Aslında pancarda da en yüksek verimi alabiliyordum yani çok şey.
Buna başladım. sekiz on sekiz yıldır ne ekiyorum.
Bu araç nereye gidiyor şimdi?
Bu araç Ömer Acılı Özvatan'a benim oğlan pikabına gidiyor o satmaya.
Ömer Hacılı'ya. Özvatan'a ne zaman geliyorsun?
Ben tarladan gidemiyorum.
Günlük gidiyor değil mi?
Ben tarladan perakendeye gidemiyorum. Aha işte bak arkadaş geldi mesela, gitsem.
Günlük geliyor şeye, Özvatan'a.
Günlük buraya pick-up ne gelir? Yok yok. Günlük Özvatan'a gitmiyor da. Buraya günlük pick-up ne geliyor? Ben toptan satmakla meşgulüm. Oğlan da boşaldı işte, yeni yeni götürüyor Özvatan. Çevre köylerden de satıyor.
Tamam Osman Ali abi, sana teşekkür ediyoruz. Videomuzu kapatmadan önce dostlarına, gurbetçilere, akrabalarına söylemek istediğim şey var mı?
Biz, ben de teşekkür ediyorum. Herkese selam olsun. Tüm dinleyenlere, bakanlara selam olsun yani.
Sen de bizim Özvatan T V'yi takip ediyor musun YouTube'dan?
Vallahi T V'yi takip edecek ki.
Evet, et, et, oradan et.
He, pek takip etmiyorum.
Instagram'dan et. Artık Küpelli'den çok videolar, fotoğraflar atacağız inşallah.
He. Evet. Geçen Kırşehir'den telefon etmiş adam.
Görüşmek üzere.
Ya diyor ben bir seni YouTube'da gördüm. Ben daha diyor ne internette ne Kırşehir'de ek yok. O bir karpuz ektiydim yani, onu görmüş, belgesel çektilerdi. Ben daha öyle dokum görmedim diyor ya. Nasıl yetiştiriyorsun öyle? Nasıl karpuz yetiştirdin o kadar diyor.
Maşallah.
Nasıl verimli diyor. Adam bilgi verir misin dedi. Ben de bilgiyi saklamam. Bilgi paylaşıldıkça güzel olur. Yani
Laf lafı açıyor. Videomuz bir türlü kapanmak bilmiyor. Her şeyi de aktardı bize. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın diyoruz.
ben de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Özvatan T V, Alaaddin Atay, Özvatan.